Yunus Yunus.
Bak bak sürüşe bak, kaybedecek şimdi. Ah, ah, bak diyorum.
Güzel ara pas, güzel ara pas.
Akıllı bir adam değil.
Oo!
Ya o ne yapar, nedir o hata siker ya. Belli bak.
Oo!
Ha?
Ulan hadi, be.
Hadi.
Oy, baba!
Oy.
Baba!
Hemen A P'yi kullanmayacaksan alabilirim.
Attım.
Ya adamın A W P'sini göz diktin ki.
Ya Allah. Allah.
Oo! Oh! Oh! Salak! Bu adam salak!
Tamam.
Çıkma buradan, salak mısın sen?
Ya salak mısın Yunus? Konuşma da vurayım amına koyayım.
<laughs>
Oh! Oh! Benim bebeğim.
Hayır, bombaya doğru bak.
Of. Of.
İnanmayacak.
Olduğunu biliyor.
Oo. Bu, bunu yapabiliyorsun, hap içemiyor musun amına koyayım?
Tamam kaç sadece ya.
Oo, işte benim bebeğim. Ya ne kere on damage'ım mı var?
Oyun sonu geçmiyor.
Sen mi geçen beni?
Değil. Mid push veya
Ya benden ne istiyorsun sen ya? Lan benden ne istiyorsun?
Ben main'e bakıyorum.
Heaven bak. Geldi mi?
Of. Of.
Ya Samet.
<laughs> Adam T V, T V'de T V'de takılıyor, T V'de. Adam gel az değil, çok salak, çok. <laughs> Aaaa bebeğim.
Oo iyi.
Oğlum adamlar site'da, bizim çocuk da site'da.
Ya Samet ne demedi orada?
Nasıl?
Burayı Yunus kaybeder.
Burayı Yunus kaybeder.
Ayak, ayak balon yan yana Adil. Üç kişi yan yana Adil.
Aa, üç balon yan yana Adil. üç balon yan yana.
Lan nereden gidiliyor oraya?
Adil doğru yerdeydin Adil.
Üç balon abi.
Adil. Adil yanlış.
Üç balon
Ben Kerem abiyi takip ederim abi. O mal gibi düşünsün.
Salaklar, mallar. Samet gördün mü? Burayı da klip al kanka, hepsini öldürdüm. Artık götü yemiyor.
Yok, bakmayacağım bundan sonra.
Abi abi.
Fake atacağım diye öldüm ya. Fake atacağım diye öldüm.
Neyse yine öldürdüm iki mal.
Benim gözüm oğlum, ben bunu oynadım. Rahatlıkla. Oğlum fenayım ha. Gözden yanıyor.
Oğlum kolay bu ya.
Onun için mi öldün kanka ikidir? Ay. Şey göz göz abi, bende kulak var.
Kim kaçıracak da ben kaçırmayacağım. Aynen bak daha hızlanmıyor. Şu an bir anlamı kalmadı.
Aa bilemedi bilemedi.
Salak.
Sam babayla takım olmamız lazım şu an.
Dayı bana yapma.
Aa, ah dayı kurtul.
Bitti.
Kurtul dayı çabuk geliyorlar. Al burnundan vurayım biraz.
Oh, oh.
Lan benim araba git. Ahmet, Ahmet sakın. Ahmet sakın.
O düşsün, o düşsün.
Adil burnumdan Vur.
düşsün.
Ya dayı seni kurtaran aklıma sokayım.
Kerem abi, pes et,
Abi.
Çalışıyorum. Ay kötü düştü. Kötü düştü. Kötü düştü. <laughs>
Toparlarız toparlarız.
Geldim geldim dayı geldim.
Kerem abi vur onu, kaza.
Dayı.
Oğlum biz de yavaş gidiyoruz.
Frenledim frenledim Efe.
Oo!
Kerem abi dur.
B'de. Iy. City smoke.
Low,
Vurmadı. Bilerek vurmadı seni öldürsün diye.
Oğlum silah gözükmüyor mu böyle ya?
Oo! Could you drop me one smoke please?
Ben atayım.
Oradan nereye atacaksın?
Bak benim eski şeylerden. <laughs> You're welcome.
Nothing suicide.
Biker Show Motor Market.
Gülmekten
Purple, purple. I won't let you die. I always protect you.
Aşkım good job.
Thanks you too.
It's mine aşkım.
Kız için al round'u, aşkın için.
Short gelecek, short gelecek. Gel.
Ay!
Oo!
Oh my gosh bro. My eyes. It's bleeding bro.
<laughs>
Adam bence B side'e girdi şu an.
Yok imkansız.
Adam A F K.
Girdi B site'da. B site'da.
İmkan. <laughs> Oo! Round'u verdik.
Tam yapmış uzanıyor orada ya. Ha? Lan
Ben öldüm.
Lan
Yürüdüm.
çarpma!
ona çarptı.
Ya!
Çarpma!
İt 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 checkpoint var. İt.
Lan dur aşağı düşecek.
Orada şey mi var? Yo, yo, yo.
İt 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 checkpoint var. Lan it!
<laughs>
Durun.
Top zıpladı zıpladı.
Evet tamam.
Lan gidiyor!
Hayır hayır.
Gidiyor!
Gidiyor. <laughs> Samet.
Sarı pembe, sarı pembe.
Samet sen mi gitsene, sanki sen geç okuyorsun.
Oyun dondu gene. Gene oyun gitti.
Okumuyor adam, okumuyor. Geç okuyorsun diye bana konuşmuyor.
Aa geldi. Lan yalnız kal.
Geldin mi Kerim abi?
Gitti.
Hadi ya.
Şuraya. Hayır.
Ya.
<laughs>
Ya bana niye T P oluyor aşağı?
Bir şey oldu mu Ahmet?
Ah,
Aa top geldi.
Ha Samet. Ah.
Lan topu çek.
hayır.
<laughs>
Yardım edin. Yardım edin.
Samet tut, Samet tut, Samet tut, Samet tut, Samet tut.
Heh.
İttirmeye devam edin. Siz ittirmeye devam edin. Ben sağ sol dengelemeye çalışacağım.
Dayı. Dayı neredesin?
Oğlum oraya.
<laughs> O